Merhaba arkadaşlar. iki bin yirmi iki yılının bu ilk videosuna hoş geldiniz. Bugün on bir Ocak iki bin yirmi iki. Yeniden birlikteyiz. iki bin yirmi ikiyi biraz değerlendireceğiz. Daha başlarını. Ondan sonra daha yoğun olarak bugün ilk altı ayını yorumlamaya çalışacağım. Önemli bir yıl yine her zaman olduğu gibi birçok şeyin sonunu göreceğiz bu altı ay içinde ve yeni bir başlangıç arifesinde onun hazırlık süreçlerini yaşayacağız. Aslında biraz yorucu geçecek özellikle Mayıs ayına kadar. Neden derseniz dört büyük gezegen burç değiştirecek. yirmi sekiz Nisan sürecine kadar önümüzdeki dönem. Genelde bu dört büyük gezegen, yani Jüpiter, Satürn ve e, gölge gezegenleri olan Rahu ve Ketu'nun burç değiştirmelerine şahit olacağız. E, biliyorsunuz Satürn iki buçuk yılda bir burç değiştirir. Jüpiter yılda bir defa. Rahu ve Ketu da bir buçuk yılda bir burç değiştirir. Bunların bu kadar yakın, yani bir buçuk ay içinde olacak hepsi. Bu kadar yakın burç değiştirmeleri e, çok sık gözlemlenmez. O yüzden bu yılın ilk yarısı oldukça kaotik geçecek. İniş çıkışları olan, huzursuzluk, biraz gerginlik ama çok büyük fırsatlar da bazı hayal kırıklıklarını yaşadığımızı göreceğiz. Bunları analiz etmeye çalışacağım. Nerede dikkat edebiliriz? Neye odaklanmamız lazım? Bunlar çok önemli. Genel olarak bu süreçle ilgili şunu söyleyebilirim. Ee, mesela Jüpiter transiti ile ilgili. Jüpiter transitleri genelde çok olumlu çalışır. Hayatımızda şansın, bolluğun, bereketin nereden geleceğini, nerenin büyüyeceğini gösterir bize. Ee, ama son bir yıldır e, yaşadığımız süreçte hayatımızın hangi alanını etkiliyorsa oraya bir bolluk bereket getirmiş olur. Oraya bir şifalanma, oradaki konuların daha kolay gelişmesini getirmiş olabilir. Ya da bazı transitlerinde zorluk vardır, sorunları da büyütebilir ama şimdi e, Nisan ayında Jüpiter'in Balık burcuna geçişiyle, e, bunlar Vedik astroloji yerleşimlerine göredir, Batı'ya göre değil. Vedik astrolojiye göre Jüpiter Balık burcuna geçtiği zaman hayatın bu Jüpiter etkisi hayatlarımızın farklı alanlarına geçiş yapacak. Yani bizim için çok iyi çalışan bir transitte hayatımızın bir yönünü çok desteklerken bir anda bu destek tarafı kesilip başka bir konuya odaklanacak. İşte biz bu daha önceden destek aldığımız konuda biraz rahattık. Hala o rahatlıkla devam edersek bu sefer işler o kadar kolay gitmeyecek. Ee, onun için hani kendi haritanızı bilmek tabii burada çok önemli ama e, Jüpiter'in transit geçtiği ev şu anda Kova, işte Kova burcunun bulunduğu eve en azından ona bakarak biraz fikir sahibi olabilirsiniz.
Ee, onun dışında yeni geçeceği alan çok önemli. Dediğim gibi iyi bir transit ise geçtiği ev konusunda ki potansiyelleri çok arttırıyor. Çok fazla şans desteğini, e, o rüzgarı diyelim arkanıza almanızı sağlıyor. Bazı konularda da ama geçtiği evi büyüttüğü için sorunlu evlerden geçişte bu sorunları büyütüyor. Bunlar da o dönem için ciddi sıkıntılara neden olabiliyor. Bu yüzden e, bize nereye odaklayacak aslında onu bulup gelecek faydalı alana yönelmek aslında yapmamız gereken. Bu Jüpiter'in etkisi. Dediğim gibi Nisan'da, ama Nisan'da Satürn'le burç değiştirecek. Satürn iki buçuk yılda bir burç değiştiriyor. En son ne zaman değiştirmişti? iki bin yirmi Ocak ayında. Ee, yani tam pandemiyle beraber Satürn Vedik astrolojiye göre Oğlak Burcu'na geçmişti ve kısıtlanmaları temsil eden gezegen kendi evinde bu kısıtlanmaları bize yoğun olarak yaşattı. iki bin yirmi Ocak'tan sonra ne oldu? Pandemi oldu. Ve o günden beri bu sıkışıklığı bir şekilde yaşıyoruz. İşte bu sıkışıklığın ilk kalkış noktası Nisan ayı. Nisan ortaları gibi diyelim. İşte Mayıs ayında bunu daha net hissederiz. Artık pandeminin etkisinin tamamen kalktığını göreceğiz. Ama gezegenler biliyorsunuz bazı dönemlerde geri giderler. Şimdi Kova burcuna geçiyor Nisan ayında. Bir süre direkt hareket ettikten sonra geri hareketine başlayacak. Ve sonra tekrar yazın ortalarında Oğlak burcuna geçecek yazın sonuna doğru. Ve tekrar bu pandemi konusu belki yeni bir varyant da olabilir bir şekilde sonbaharda tekrar ortaya çıkacak ama üç dört aylık bir etki bu. E, bu üç dört aydan sonra tamamen hayatımızdan çıkıyor. Tam çıkış tarihi de Ocak iki bin yirmi üç olacak. E, bunlar Jüpiter'le Satürn'ün hayatlarımızdaki etkileri. Demin Jüpiter'de anlattığım gibi Satürn'de de şuna dikkat etmek gerekiyor. Yeni geçeceği ev konularında kısıtlanmalar yaşayacağız, zorlanmalar yaşayacağız. Son iki buçuk yılda bizi sıkıştırdığı bir alan vardı. Eğer o konularda doğru hareketleri yaptıysak, sorumluluğumuzu aldıysak şimdi ödüllerin geliş zamanı başlıyor iki bin yirmi ikide. Ama eğer almadıysak zorlanma devam edecek iki bin yirmide de. Ta iki bin yirmi üçün Şubat'ına kadar hemen hemen. Ve aynı zamanda da yeni bazı sorumluluklar gelmeye başlayacak iki bin yirmi iki Mayıs'ıyla beraber. Bu sefer bu sorumlulukları almamız gerekiyor. Bunun için yine Satürn transitinin analizini çok iyi yapmak lazım. Çünkü e, transit geçtiği evin konularında doğru sorumlulukları, size gelen sorumlulukları alırsanız e, bu sefer Satürn'ün e, iyici, öğretici ve mükafat getiren e, etkilerini yaşayabiliyoruz hayatımızda.
Bir başka önemli transit de e, demin söylemiştim, Rahu ve Ketu'nun transiti. E, Mart ayının başında Rahu ve Ketu burç değiştirecekler. Şu anda <clears throat> Boğa Akrep aksında olan bu iki hesabi gezegen, gezegen Koç ve Terazi aksına geçecekler. Ve hayatlarımızda bu iki gezegende çok önemli radikal bir dönüşüm gerçekleştirecek. Ee, özellikle Kuzey Ay düğümünün yani Rahu'nun Koç'a geçişiyle beraber e, bireysellik, biraz başkaldırı ve öfke daha fazla ortaya çıkacak bireysel hayatlarımızda. Yine trans geçtiği ev, etki altında tuttuğu ev konusu önde olmak üzere bize belli bir konuda kendimizi kanıtlama potansiyeli, imkanı sunacak. Tabii bunu gerçekleştiremezsek zorluklar yaşayacağız. Bize yeni girişimler, atılımlar, e, neden burada olduğumuzla ilgili, bunu çözmemizle ilgili e, o olaylar, e, farklı deneyimler yaşatacak. Ama biz hala eskiye takılı kalırsak, biz hala başka insanlardan destek alır, alır yok konumunda kalırsak bu süreçte büyük ihtimalle pişmanlık ve mutsuzluklar gelecek. Bu süreçte <clears throat> bir buçuk yıl sürecek bu süreç. Yani Mart'ta başlayan bir süreç hemen hemen iki bin yirmi dörde kadar sürüyor. Birçok insan uzun süredir arzuladığı hayatın peşinden koşmak için ilişkilerinden, işinden, e, belki bazıları baş farklı sorumluluklarından uzaklaşarak arzu ettikleri alana doğru gitmeye çalışacaklar. Burada çok büyük bir özgürlük hissi ortaya çıkacak insanların içinde. E, işte bu özgürlük hissini doğru analiz edip neden bu his geldi, ne yapmam için geldiği çözüp ona göre aksiyon almak gerekiyor. E, o yüzden buna çok dikkat etmemiz lazım. İşte Jüpiter, Satürn e, ve Rahu Ketu'nun transitini aynı anda doğru yorumlarsanız oldukça verimli bir süreç geçecek önümüzde. E, şimdi bunlar genel olarak e, önümüzdeki özellikle altı ayın, çünkü dediğim gibi Mart ve Nisan ayında bu geçişler olduğu için Mart ve Nisan ayı içsel olarak da dünyevi yansımalı olarak da huzursuz, gergin ve sıkıntılı geçecek. Bu ekonomiden kendi özel hayatlarımıza kadar, ilişkilerimize kadar, kariyerimize kadar, işte ekonomilerde, borsalarda, kripto paralarda, her şeyde Mart ve Nisan ayı büyük çalkantılara neden olacak. Bu yüzden işlem yaparken dikkat etmek lazım. Yatırım kararı verirken e, dikkatli olmak lazım. Özellikle e, Şubat sonundan itibaren <clears throat> gereğinden fazla, özellikle Mart, Nisan fazla cesurca davranabileceğimiz içgüdülere sahip olacağız. Bunları biraz kontrol etmek gerekiyor.
E, kripto paralarla ilgili de e, detaylı, e, yani detaylı derken bazı tarihler vereceğim. E, kripto paralarda daha önceki videomda bahsetmiştim. Yani en son videomda işte Ocak ayının başında gerçekleşecek bir dönüşüm var demiştim ve bundan sonra para kazanmanın daha zor olacağı bir dönem geliyor demiştim. Ee, Ocak başında bir e, geri çekiliş oldu. E, geçen hafta yani beşi ya da altısında Instagram'da bir yazı yazmıştım. İşte bu hafta, önümüzdeki hafta yani Merkür Retrosu başlayacak on dördünde. Merkür Retrosu'ndan önce bir düzeltme olma potansiyeli vardı. Büyük ihtimal bugün yapıyor galiba o düzeltmeyi. Onunla ilgili de e, demin bahsettiğim Mart-Nisan ayları <clears throat> kripto paraları ilgili de oldukça e, kritik. O yüzden e, burada hani çıkmak ya da pozisyon arttırmak gibi değil ama riskinizi minimize edip e, kolay nakde dönecek pozisyonlarda kalmak. E, ama en önemlisi dediğim gibi fazla cesaret yükleyecek bize gezegen enerjileri. Özellikle Mart ayı civarında, hatta Nisan-Mayıs'ta e, kaldıraçlı işlemlerden uzak durmayı ben önerebilirim burada. Yoksa kripto paralar çok uzun zaman e, gündemimizde olacak. Yok olacak bir e, alan değil artık hayatımızda. E, <clears throat> tutabilen, yani kaldıraçsız işlem yapıp hani beş altı ay elinde taşımayı göze alan birileri için bu sefer Mart, Nisan, belki Şubat'ta olabilir ama Mart ve Nisan çok iyi fırsatlar çıkartacak karşımıza. Peki şimdi yakın zamanda ne olabilir bunlarla ilgili? on dördü yani bu hafta Merkür Retrosu başlıyor. Merkür Retrosu Oğlak Burcu'nda, yani Satürn'le beraber olacak. E, Oğlak Burcu'ndaki Merkür Retrosu e, Güneş'le de birleşiyor. Yani e, Satürn e, toplulukları bizim halkı temsil eder. Merkür iletişimi temsil eder. Güneş ise otoriteyi temsil eder. Merkür'ün bunların arasında geri gidişi otoriteyle ilgili topluma hatalı bilgilerin verilme riski, spekülatif bilgilerin verilme riskini ortaya çıkartıyor. O yüzden on dördünden sonra ani dalgalanmalar, belki kötü niyetli, belki insider trading gibi şeyler olabilir hem borsalarda hem de kriptolarda. Buna dikkat etmek lazım. Çok büyük riskle hareket etmemek gerekiyor. Belki bu yükselişi Merkür Retrosu önce bir değerlendirmek gerekiyor. Ee, daha sonra <clears throat> dediğim gibi özellikle dört Mart, dört Mart, evet, Rahu ve Ketu'nun burç değiştirişi dört Mart. dört Mart civarına da yine kontrollü ve güvende girmek lazım. dört Mart'la Nisan arası oldukça dalgalı geçebilir, özellikle Mart ayı.
E, o dört Mart civarında ani sert düşüşler olabilir. Daha sonra on yedisi ve sonrası bunlar e, tekrar karlı pozisyonlara geçebilir. O yüzden o arada çok fazla iniş çıkış olacak. Çok böyle alayım tutayım, üç ay sonra çok yüksek bir fiyattan satayım döneminden ziyade e, birazcık düşüş tepkilerinde hani dönüşü gördüğünüz zaman almak daha mantıklı olacak bu süreçte. Bizlerin hayatında ise e, hala Venüs Retro devam ediyor. İlişkilerle ilgili bazı sıkıntılar yaşattı. Nakitle ilgili, parayla ilgili, aslında keyifle ilgili. Yani Venüs hem geri gidiyor hem bir Satürn e, burcunda kendini çok ifade edemiyor. E, on dördünde Merkür Retrosu da geliyor. O da Oğlak burcunda. Gerçi şu anda Venüs yaya geçti artık. Ama e, iletişim bazlı bazı sıkıntılar olacak. E, ilişkilere çok dikkat etmek gerekiyor. Dediğim gibi ekonomik konulara dikkat etmek gerekiyor. Çok fazla manipüle edilebileceğimiz bir süreç bu. on dördünden sonra yaklaşık beş haftalık bir süreçten bahsediyorum. Bugünlerde <clears throat> e, hatta şimdi e, stationary yani dur, durağan olduğu bir süreç. E, bundan iki üç gün öncesi, on iki, son iki gün hariç ondan önceki süreçte aldığınız kararları değiştirebileceğiniz bir döneme giriyoruz. Yani daha önceden bir karar almışsınızdır. Bugünlerde ve özellikle on dördünden sonra bu kararı değiştirmeniz için spekülatif, manipülatif bazı etkiler olacak. Burada <clears throat> değiştirin ya da değiştirmeyinden ziyade yeni gelen fikri de dikkatlice izleyin. Ama son kararı Merkür Retro bittikten bir hafta sonra verin. Yani önceki kararınızı ve Merkür Retro'da aklınıza gelen kararı Merkür Retro bitiminde Şubat'ın ortasından sonra verirseniz daha sağlıklı olur diye düşünüyorum. Yine tabii ki klasik Merkür Retro'da elektronik aletlerle ilgili çok fazla bir şey yapmamak lazım. Yani satın alma gibi olaylara girmemek gerekiyor. Başka dediğim gibi işte sinir sistemiyle ilgilidir, elektronik bağlantılarla ilgilidir, bilgilerinizi yedeklemek, iş ortamındaki hatalı maillere dikkat etmek, kime atmak gerekiyorsa ona doğru kişiye birkaç kere check ederek her şeyi yapmak daha uygun olacak böyle bir süreçte. Tabii yine <clears throat> özellikle Oğlak Burcu'nun bulunduğu evle ilgili kişilere olan ilişkilere dikkat edin. Yani hangi evden geçecekse e, Merkür'ünüz, bu evin temsil ettiği kişilere ve konulara çok ekstra dikkat etmek gerekiyor. Ee, dediğim gibi bazı işte özel yerleşimler olacak. Onları tabii harita bazında bakabiliyoruz. Orada işte iş ve ilişkilerle ilgili bazı yükselenlerde <clears throat> e, mesela işte yay yükselende ciddi ilişkilerle ilgili sorunlar yaratabilir. E, aslında küçük olayların yanlış anlaşılmadan dolayı hatalı sonuçlar verdiği bir süreç gibi olabilir ama her yükselen için bu farklı etki üretecek.
E, <clears throat> yirmi üç Ocak, e, özellikle yirmi üç Ocak Merkür Retrosu'nun hemen hemen en yoğun yaşanacağı günler. Neden derseniz Güneş'le aynı dereceye geliyorlar. Bu teknik olarak yanma olarak tabir ediliyor Vedik astrolojide. Merkür çok fazla zarar görecek. Onun için bu bahsettiğim Merkür'le ilgili genel beş ay, beş haftalık bir etki ama yirmi üçü işte artı eksi üç dört gün daha koyarsak yani işte on yedisi ile ay sonu arası dikkat etmek lazım. Zaten yirmi dokuzunda Venüs Retrosu biterek normale dönüyor. O zaman birazcık daha iyi hissetmeye başlayacağız kendimizi, yani Ocak ayı bittiği zaman. <clears throat> E, yine başka bir etki, e, Jüpiter'in transit geçtiği bir nakşatra var. Dhanishta, e, pardon, Shatabhishak Nakshatra'dan geçecek. E, bu da aslında iki, iki Ocak'ta başladı ve iki Mart'a kadar devam ediyor. Shatabhishak Nakshatra şifacılarla bağlantılıdır. E, Jüpiter'in e, sevdiği bir nakşatra oradan geçiyor. İlk padasında, kendi yöneticisi olduğu bir padada. E, şifa ile ilgili gelişmeler olacak. Şimdi bu hem mesela pandemiyle ilgili, yine bu Mart ayına sonu Mart'a kadar, e, Mart ayı içinde de olabilir. <clears throat> Pandemiyle ilgili, yani Covid ile ilgili aşıdan ziyade tedavi yöntemleriyle ilgili ya da e, yani bu bilimsel bir tedavi de olabilir ya da alternatif tedaviler de olabilir. Bunlarla ilgili bilgiler gelebilir. Bu bizim lehimize olacak ama herkes kendi hayatında e, özellikle e, hastalık anlamında şifa ihtiyacı olan insanların şifa bulma potansiyellerinin daha kolay olduğu bir döneme gireceğiz. Doğru doktor, doğru ilaç, e, hatta fikir alınacak doğru kişilere özellikle bu önümüzdeki üç ayda daha kolay ulaşabilirsiniz. Daha kolay karşınıza çıkacak böyle insanlar. E, iki bin yirmi iki ile ilgili ben yine her ay bir video yapmaya çalışacağım. Ama bazı eğilimler oluşmaya başlayacak. Özellikle iki bin yirmi ikinin ortalarında, yani Satürn transitinin Kova'ya geçişi ve Jüpiter'in Balığa geçişiyle beraber dünyada genel olarak vejetaryen eğilim artmaya başlayacak. Özgürlük eğilimleri artmaya başlayacak. Dijital konular daha da artacak. Yani ne kadar artabilir diyorsan daha da fazla artacak. Hatta öyle pozisyonlar olacak ki doğadan daha fazla kopuş olacak. Dijitalin daha fazla artmasından dolayı. E, <clears throat> iki bin yirmi üçte bunu daha net hissedeceğiz ama iki bin yirmi ikinin sonlarına doğru da hissedilebilir.
Alternatif tıp bugünkünden, evet her geçen gün daha zaten e, ilgi odağı oluyor ama çok daha fazla dikkat çekip daha da ilgi odağı olacak. Bundan daha fazla kişi bugün e, belki ona itibar etmeyen kişiler iki bin yirmi üç yılında daha fazla itibar eder konuma gelecek. Ayurveda olabilir, holistik şifa olabilir. Tüm alternatif şifa teknikleri, özü olan hani gerçek. Tabii burada doğruyu yanlış ayırt etmek gerekiyor. İsimler değerli oluyor ama uygulayıcıların e, herkes aynı yeterlilikte olmayabiliyor ama daha geniş kitlelere ulaşma şansı olacak. Dediğim gibi internetin, e, sanallığın zaten Metaverse ile beraber olacak ama gezegen etkisi de bunu daha fazla destekleyecek. Büyük ihtimal Metaverse ile ilgili konular bu bir iki yıl içinde e, tahmin edilenden daha fazla hayatımıza girecek. Daha büyük kitlelere yayılacak. Yine eh, galiba iki önceki videomda bahsetmiştim. Uzay ve gökyüzü de önümüzdeki üç yıl çok bugünküne göre çok daha fazla gündemde olacak. Nasıl gündemde olacak? Hem olumlu hem olumsuz ama riskler de gelecek bu sefer. Artık biraz riskli tarafları da gündeme gelecek. Bunu nasıl yaklaştıkça konuşuruz. Ee, ama gökyüzünden gelen bazı tehlikeler olacak. Özellikle iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört civarında. Ee, evet, e, nasıl kullanabiliriz iki bin yirmi ikiyi? Hep farkındalıkta olmamız gerekiyor zaten. Şimdi e, gezegenler burç değiştirirken mesela diyelim ki dördünde dört Mart'ta değiştirecek. Yani üç Mart'ta farklı bir dünya, dört Mart'ta değiştirdiği farklı bir dünya olmuyor. Gezegenlerin etkileri yavaş yavaş kendini hissettirdiği için öncesinde başlıyor. <coughs> Mesela bu Rahu Ketu'nunki hemen hemen bugünlerde Şubat ayında daha net hissedilir bir şekilde hayatlarımızda belli bir alandan ilgimizi belli bir alana kaydırmak için yeni konular gündeme getirecek. Bu da ne oluyor? Yeni sürpriz gelişmelere açık olmamız lazım bugünden itibaren. Ee, işte hayat bir şekilde bir buçuk yıllık yeni bir bize program yapacak. Bu bir buçuk yıllık programa ne kadar kolay e, uyum sağlayabilirsek e, o bir buçuk yılı keyifli ve çok verimli geçirme şansımız olacak. Hayat bize belli konulardan uzak dur, oraya odağını koyma diyecek ve belli konulara odaklan diyecek. İşte bunları bulup e, bunlarda adım attığımız zaman işte o zaman o evrenin enerjisi ya da rüzgarı arkamızda olacak. Ama biz o günlerde hatalı bir şekilde gidilmemesi gereken alanda kalırsak orada duvarlar çıkacak karşımıza ve bir buçuk yıl boyunca sürekli de orada ısrar ettikçe E, hata üstüne hata yaptıracak ki dönelim. Ama e, egolar orada devreye girip orada ısrar edildiği zaman gerçekten kayıp bir, bir buçuk yıl olabilir. Bunun maddi, manevi ve sağlık açısından sıkıntıları da doğabiliyor maalesef hayatımızda. E, iki bin yirmi ikiye böyle bir e, videoyla girelim istedim. E, yine önümüzdeki süreçte e, her ay bir video, belki aslında daha sık da yapmak istiyorum ama çok fazla vakit olmuyor yapacak. E, ya da zaten hani belli aralıklarla belli dönüşleri ben anlatıyorum. E, o dönüşler bitmeden yeni video yapıyorum. E, aynı son videomda aslında Ocak ayında kapsayan bu Venüs Retrosu'nu aldığım videoydu. İnşallah faydalı oluyordur. Yine önümüzdeki ay Şubat ayında e, yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.